Ne kadar güzel bir eviniz var. Zümrüt bahsetmişti sanatçı olduğunuzdan. Gerçi söylemese bile insan görünce buranın sanatçı birine ait olduğunu anlar.
Sevim teyzem öyledir. Senden benden gençtir. Emin olabilirsin.
Aman çocuklar, gençlik mi kaldı?
Öyle deme Sevim teyzeciğim. Sen hepimizi cebinden çıkarırsın vallahi.
Ah güzel kızım, berhudar ol.
Nedir bu gençliğin, dinamikliğin sırrı?
Yaşadığın her anın, her aldığın nefesin kıymetini bileceksin. Zaman, hatıralar kolay kolay geri dönmüyor yavrum. Sahip çıkmak lazım.
Hadi o zaman tansiyonunu ölçelim mi?
Olur kızım.
Ben de yardım edeyim.
Buyurun Ali Bey.
Gel.
Şöyle sıvayalım burayı. Tamam. Bileğin 2 santim altına. Şimdi böyle kalıyoruz, hiç kıpırdatmıyoruz. Sevim teyzem de ölçüm bitene kadar hiç konuşmuyor.
Sevim teyze, duydum hiç konuşmak yok. Yoksa hesabını benden sorar hemşire hanım.
Vallahi bilemiyorum. Bu yenilere hiç güven olmuyor. Gözüm üstünde.
Böyle gözüm üstünde falan deyince heyecandan kesin bir yanlış yaparım şimdi. <laughs> Evet. Basıyoruz.
Ah, aşk ne güzel şey.
Şş. Sen nereye gittin?
Arkadaşımla buluştum.
Hangi arkadaşmış o?
Ne o? Sorgulamaya mı başladın teyze beni?
Bana başka çare bırakmadın.
Kız arkadaşımlaydım diyorum.
Yalan söyleme. Nereye gittiğini biliyorum.
Ne o teyze? Yine beni takip mi ettirmeye başladın?
Evet. Çünkü seni korumak benim görevim. Yine Ali'nin peşinden gittin değil mi? Cevap ver.
Baran Bey, Nuri'yi bulamadık. Ama peşindeyiz.
Acele edin. Ne yapın ne edin bulun bana onu.
Gidelim.